G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın dördüncü işlem gününde piyasaları incelediğimizde küresel piyasalarda endeksler bazında oldukça pozitif bir günün karşımıza çıktığını ifade edebiliriz. Dün özellikle A B D endekslerinde yaşatan, yaşanan pozitif seyir sonrasında bugün Asya piyasalarında da benzer bir görünüm sağlandı. Ve burada baktığımızda özellikle Çin'deki gelişmelerin de katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Şangay Endeksi yüzde beşin üzerinde bir kazançla günü sonlandırmıştı. Burada Çin'de politika yapıcıların, özellikle Merkez Bankası'nın likiditeyi ayarlayıcı önlemleri, bunun dışında ticareti dengelemek amacıyla, desteklemek amacıyla daha doğrusu harçlarda gerçekleştirdiği ihracat ve ithalatta gerçekleştirdiği indirim, bunun yanı sıra da gün içerisinde basına yansıyan haberlerde ilk kez swap piyasası ile birlikte para piyasasına müdahale etme çabasının ön plana çıktığı görüldü. Ve bu önlemlerle birlikte, önlem paketiyle birlikte kısa vadeli de olsa şu an için olumlu havanın, pozitif havanın piyasaları desteklediğini ve bunun da borsa endekslerinde gerekse para piyasalarında kendini toparlanmayla birlikte gösterdiğini ifade edebiliriz. Çin'le ilgili özellikle Merkez Bankası yetkilileri tarafından basına yansıyan haberlerde açıklamalar çıkmıştı. Onu da hatırlatmak gerekirse ekonominin desteklenmesi için hala bolca araç ve yeterli alan olduğu ifade edildi. Bunun yanında Fed'in faiz artırımı ile ilgili eleştirilerde de e, faiz artırımının gelişen ekonomilerde krize yol açabileceği ve faiz artırımının ertelenmesi gerektiği ifadeleri yer aldı. Bunun yanı sıra Avrupa tarafına geçecek olursak pozitif seyrin etkili olduğunu küresel piyasalarda ifade etmiştik. Avrupa endekslerinde özellikle İngiltere, Almanya ve Fransa endekslerine baktığımızda yüzde üç ortalamanın da üzerinde kazanımların söz konusu olduğunu ifade edebiliriz. Bunun da yanında özellikle Euro dolar paritesinden söz edecek olursak doların kayıplarını toparlanma çabası, toparlama çabasıyla birlikte Euro dolarda bugün sert düşüşlerin karşımıza çıktığını gördük. Euro dolar paritesi günlük bazda yüzde sıfır nokta altmışın üzerinde düşüş yaşarken burada bir on iki kırk seviyelerinde şu an için seyrediyor ki günün en düşük seviyelerine yakın bir on iki yirmi beş seviyesini test etmişti. Burada özellikle majörlerden devam edecek olursak sterlin dolarda da aşağı yönlü hareket doların güç kazanımıyla etkili. Dolar yen dikkat çekici bir fiyatlama sergiledi. yüzde sıfır nokta ellilik yükselişle tekrar yüz yirmi elli seviyesinin üzerine çıktı. Burada özellikle hem doların güç kazanımı hem de Kuroda'nın yaptığı açıklamalarda para piyasasına gerektiği takdirde tereddüt etmeden müdahale etmeye hazırız, araçlarımızı kullanmaya hazırız diye açıklama gelmişti. Bu tavrın da, bu tutumun da piyasayı desteklediğini, pariteyi desteklediğini ifade edebiliriz. A B D tarafına geçecek olursak günün en önemli verileri A B D tarafındaydı. Burada ikinci çeyreğe ilişkin büyüme rakamını izledik. yüzde üç nokta yedi oranında güçlü bir rakam yakaladığını gördük A B D ekonomisinin.
İlk tahminlerde yüzde iki nokta üçlük bir büyüme karşımıza çıkmıştı. Bu rakama ilişkin beklenti ise yüzde üç nokta iki idi ve hem güçlü rakam hem önceki tahminlere göre artış yaşanması hem beklentinin üzerindeki rakamla birlikte dolar endeksinde değer kazanımları varlık fiyatlarını etkiledi. Aynı süre içerisinde açıklanan istihdam talepleri ise beklentinin altında fakat beklentiye yakın diyebileceğimiz iki yüz yetmiş bir bin seviyesinde açıklandı. Fakat bu rakamda özellikle son dönem ortalamalarıyla kıyaslandığında oldukça pozitif bir performans sergilemiş durumda. Fakat Türkiye saatiyle on yedide açıklanan rakamlar beklenen etkiyi yaratamadı. E, beklemedeki konut satışları rakamlarına baktığımızda yüzde bir nokta sekizlik gerilemenin ardından yüzde bir nokta üçlük bir yükselişin yaşanması bekleniyordu. Fakat yükseliş yaşanmasına karşın zayıf bir yükseliş, yüzde sıfır nokta beşlik bir artış karşımıza çıktı. Bu da kısa vadeli de olsa dolarda değer kayıplarını bir miktar desteklemiş oldu. A B D endeksleri dünkü sert kazanımların ardından bugün de pozitif bir seyirle başladı. Vadeli işlemlerde de takip ettiğimiz alım seyri yüzde birin üzerindeki hatta yüzde bir buçuk ortalamaya varan yükselişlerle birlikte şu anda hareketlerini sürdürüyor. Burada özellikle, e, enerji fiyatlarında etkisini hissettirdiğini söyleyebiliriz. Hem Çin'deki tedbirlerin hem de, e, burada borsalarda gerçekleşen yükselişin toparlanma seyrinin, hatırlayacak olursak dün de burada A B D petrol stoklarında sert düşüş yaşanmıştı. Bugün işlemlere bunun da net bir şekilde yansıdığını, en azından destek oluşturduğunu ifade edebiliriz. A B D tipi ham petrol kırk bir dolar seviyesine varil fiyatı oldukça yaklaştı. Şu anda kırk doksan bir seviyelerinde hareket ediyor. Brent tipi ham petrole baktığımızda ise kırk beş elli yedi seviyelerinde hareket ettiğini görüyoruz ki burada da kırk beş yetmiş beşlere yaklaşan bir fiyatlama gün içerisinde takip etmiştik. Altın fiyatına bakacak olursak her ne kadar gün içerisinde tutunmaya çalışsa da dün yakaladığı seviyelerde, gerilediği seviyelerde bin yüz yirmi altı dolar civarlarında ons fiyatı güçlenen dolar karşısında fazla dayanamadı ve gün içerisinde bin yüz on sekiz dolara kadar düştüğünü gördük. Şu sıralarda da bin yüz yirmi iki dolar seviyelerinde hareketlerini sürdürmekte. Yurt içi piyasalara baktığımızda ise gelişmekte olan ülke para birimlerinin değer kazanımı Türk lirasında da etkisini hissettirdi. Türk lirası oldukça etkili bir performans karşımıza çıkardı. Dolar Türk lirası yüzde sıfır nokta yetmişin üzerinde düşüşle iki doksan doksan beş seviyelerinde şu an için hareket ediyor ki burada gün içerisinde iki doksanın altına sarktığını belirtmekte de fayda var ki değer kazanan küresel piyasada özellikle majör para birimlerine kar-, karşı değer kazanan bir dolara rağmen Türk lirası oldukça pozitif bir performans sergiledi kendi açısından. Euro Türk lirasına baktığımızda ise Burada daha derin bir düşüş söz konusuydu. Özellikle doların güç kazanımının Euro'da oluşturduğu baskı Euro Türk Lirası'nın yüzde bir nokta üçün üzerinde düşüş sergilemesine neden oldu. Şu sıralar üç yirmi yedi yirmi beş seviyelerinde, hatırlayacak olursak burada hafta başında üç kırk sekiz seviyelerine kadar yükseliş gerçekleştiğini görmüştük. Oldukça sert bir kayıp söz konusu şu an için. BIST yüz endeksine baktığımızda ise küresel piyasada görülen pozitif hava burada da etkisini hissettirdi ve yüzde bir nokta altmış üçlük yükselişle günün sonlandığını ve endeksin yetmiş dört bin sekiz yüz on üç puanda günü bitirdiğini ifade edebiliriz. Haftanın dördüncü işlem gününde piyasayı etkileyen ana başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.